Silent Hill'e benzememesiyle ve aksiyon sistemiyle büyük eleştirilere, büyük hakaretlere, örselemelere, hatta ve hatta aşağılanmalara maruz kalan oyun. Silent Hill F. Peki bu kadar eleştiriyi, bu kadar gömülmeyi hak ediyor muydu gerçekten? Hem evet hem hayır. İlk olarak hikayesinden başlayalım. Çünkü oyunda en fazla övülmeyi hak eden yer tam olarak burası. 1960'larda Japonya'nın Ebisugaoka kasabasında geçiyor hikayemiz. Oyunun en can alıcı noktası ise ataerkil bir toplumda kadınların gördüğü baskıyı, psikolojik ve fiziksel şiddeti özellikle de oyunun ilerleyen kısımlarında bizlere çok rahatsız edici bir şekilde göstermesi. Bu kadar rahatsız edici olmasının en büyük sebeplerinden birisi de oyunda ana karakterimizin ergenlik döneminde olan Shimizu Hinako adında bir kız olması. Daha oyunun başında babamızın annemize ve bize bağırmasıyla başlıyoruz. Daha sonra bağırmalara dayanamayıp vurup kapıyı çıkıyoruz. Arkadaşlarımızın yanına dertleşmek ve kafa dağıtmak için gidiyoruz. Burada oyun bize hem kasabanın gergin atmosferini hem de ne kadar labirent gibi bir yer olduğunu tam anlamıyla gösteriyor. Daha sonra ise kasabaya büyük bir sis çöküyor ve Silent Hill F tam olarak burada başlıyor. Biz hem canımızı kurtarmak için kaçmaya, hem kasabaya çöken bu sisin nedenini bulmak için bir gizeme, hem de arkadaşlarımızı bulmak için bir maceraya çıkıyoruz. Kasabanın sisli atmosferi ve hikaye anlatımı ne kadar bize Silent Hill oynuyormuşuz gibi görünse de oyunun bunlardan başka Silent Hill'e bir benzerliği maalesef ki yok. Silent Hill hayranları için bu sorun olabilir ve bunu da anlarım. Çünkü insanlar bunu alırken Silent Hill oyunu aldıklarını düşünerek para veriyorlar. Oyunun ilk bir saatinden sonra da bu nasıl Silent Hill demeleri gerçekten çok normal ve haklı bir isyan ama ben buna bu kadar katı değilim. Oyun ne kadar Silent Hill olmaktan uzak dursa da farklı bir IP olarak karşımıza çıksaydı ya da bize yeni bir IP gibi sunsalardı, Cronos'ta olduğu gibi, oyunun çok daha fazla olumlu eleştiri alacağına %100 eminim. Oyunun genel olarak atmosferine gelecek olursak manzaraları olsun, sisli havası olsun ne kadar beğensem de ne diğer Silent Hill'ler kadar ne de diğer hayatta kalma korku oyunları kadar bir gerilim, bir korku hissini ben maalesef ki alamadım. Oyun oynarken bir iki yer dışında hiç gerilmeden, hiç korkmadan oyunu komple bitirdim. O gerildiğim bir iki yerde oyunun daha başında olan kaçma kovalama bölümleri. Oyunun özellikle de ikinci yarısında gerilim dozu iyice azalıyor. Aniden çıkan düşmanlara bile mutlu olup direkt saldırmaya başlıyoruz. Oyunun çevre tasarımları, bölüm dizaynları ve atmosferi ne kadar iyi olsa da oyunun gerilim ve korku düzeyi gerçekten beklediğimden çok daha aşağıda kaldı anlayacağınız. Yani karşımızda kusursuz bir iş yok. Aksiyon sisteminde de sıkıntı oldu. Oyunun başına oturduğumuz andan itibaren anlıyoruz. Ergen bir kızı yönettiğimiz için de gidip bir anda ölüm makinesi gibi dövüşmemizi zaten beklemiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın ama hatta bu konuda bu arada aksiyon sisteminin hantallığı hoşuma bile gitti. Vuruşlar yavaş, ağır, vurduğumuz zaman toparlamamız zaman alıyor. Bize gelen vuruşlardan kaçmak da her seferinde kolay değil ama işte burada kocaman bir ama var. Oyun süresi baz alındığında maalesef ki aksiyon çok tekrara düşüyor. Spoiler vermemek adına detay vermek istemiyorum ama oyunun 5-6 saati aksiyon sisteminde hiç yenilik olmuyor. Daha sonra çeşitlenmeye başlıyor ve oyunun özellikle ikinci yarısından sonra da oyun bir anda hack and slash oyununa evriliyor. Spoilerlı bölümde buna örnek veririm ama şu anda bu kadar bilgi oyunu oynamayan biri için kesinlikle yeterlidir efendim. Aynı zamanda yine oyun çıkmadan önce konuşulan Souls-like aksiyon sistemi tartışmalarına da değinmek istiyorum. Aksiyon sisteminin Souls-like'larla uzaktan yakından alakası yok. Souls türü ne kadar bana hitap eden bir tür olmasa da çok severek oynadığım Bloodborne veya Lies of P'nin aksiyon sistemiyle kıyaslamaya kalktığımda ağzıma kürekle vururlar. Sen bu kıyasa girerken utanmadın mı hiç diye adama bir sorarlar ki Elden Ring'e falan daha hiç girmiyorum. Hani onların aksiyon sistemi zaten başlı başına muazzam. Oyunda silah çeşitliliğine baktığımızda adam olana çok bile dedirtebilir ama iş oynanışa geldiğinde maalesef ki öyle olmuyor. Bıçak gibi hafif silahlar biraz daha farklı hissettirse de özellikle ağır ve orta silahlar birbiriyle neredeyse aynı. Sadece verdikleri hasar değişiyor. Bunu da bizim anlama şansımız gerçekten çok düşük. Hasar sistemi neye göre verilmiş inanın ben de anlamadım. Kimi düşmana bıçakla tek atarken kimi düşmana 30 tane vuruyoruz anca ölüyor ve bu düşmanlar birebir aynı düşmanlar. Yani hasar sistemi de çok anlaşılabilir yapılmamış. Hazır konusu açılmışken şunu da söylemek istiyorum. Düşmanlar da birbiriyle aynı. Happy Top'u farklı hissettiren sadece bir düşman tipi vardı. Diğer farklı olan düşmanları da önce bize ufak bir boss gibi gösterdiler ama daha sonra mob gibi önümüze atmaya başladılar. Hatta ve hatta oyunun bir noktasında bu bossçuklardan bir tanesini bir de bize boss olarak verdiler. Neyse, bunun da detayına spoiler'da gireceğim, unutmayalım. Oyunun bulmacalarına geldiğimiz zaman ise bulmacalar o kadar keyif verdi ki çözerken kendimi Sherlock Holmes gibi hissettim. Ama farkında mısınız bu arada? Her şeyde bak, her beğendiğim şeyin sonunda bir ama eklemek zorundayım. Neden? Bazı bulmacalar o kadar tekrara düşüyor ki yeter artık diyoruz resmen. Bak şimdi şu 3 tane diski yerleştir bulmacaları var ya, ya bu bulmacaları aklınıza kazıyın. Çünkü bu bulmacalardan 35 milyon tane çözüyoruz. Bak bu kapı var ya, açmak için buna 3 tane disk yerleştir. Ha bak bir de şu kapı var ya, buna da bir 3 tane disk yerleştirsene. Bak bir de şurada bir kapı var. Merak etme acıdım, sen git ona bir tane disk yerleştir. Ya kardeşim bari yerleştirdiğimiz ürünleri değiştirin. 10 saatin disk aramakla geçti. Ama haklarını da yemeyelim, bu diskleri bulmak için konulan mini bulmacalar var. İşte onlar güzel, işte onlar muazzam. Yani genel olarak bulmacalardan keyif aldığımı söyleyebilirim. Çünkü bu diskli bulmacalar büyük bulmaca, yani çözmesi uzun sürüyor. Ama bu aralara serpiştirilen o diskleri bulmak için kullandığımız bulmacalar tatlı, hoş, küçük dokunuşlar olmuş. Oyuna bir de alternatif bir dünya koymuşlar. Oyunda bazı bölümler ana dünyada, bazıları ise alternatif dünyada geçiyor. Bu dünyalar birbirinden tasarım olarak da özellik olarak da çok farklı. En bariz farklar da silahlarda ve silahların dayanıklılıklarında. Ana dünyamızda silahların dayanıklılığı varken alternatif dünyada silahların herhangi bir dayanıklılığı yok. Buna istinaden alternatif dünyada düşmanlar biraz daha zorlayıcı olmuş. Bu dayanıklılık olayı da benim hoşuma gitti. En azından gördüğünüz her düşmana bama güme saldırmadan önce iki kere düşünüyorsunuz. Bu düşmana burada saldırırsam silahımın dayanıklılığı düşer. Dayanıklılığı düşerse daha sonra karşıma çıkacak bir düşmanda sıçıp kalabilirim gibi strateji kurmamız gerekiyor. Dayanıklılığı da görmek pek zor değil açıkçası. Sol altta dayanıklılık barı var. Onu takip etmemiz gerekiyor. Ya da karakter arada bizi sözlü olarak uyarıyor. Ama sözlü uyarıların zamansal olarak sıkıntıları var. Benim tavsiyem kesinlikle barı takip etmeniz. Oyunun grafiklerine gelecek olursak işin en güzel yerlerinden biri de kesinlikle burası. Kapalı mekanlar daha standart görünse de kasabanın atmosferi olsun, sokakları olsun görsel açıdan gerçekten çok büyüleyici duruyor. Özellikle de Japon efsanelerinde de konusu geçen örümcek zambaklar Muazzam görsellik katmış. Kasaba sokaklarının, ormanların bu çiçekle dolmaya başlaması gerçekten de insanı bir durup hayranlıkla çevreyi izlettiriyor. Unreal Engine 5'in bütün nimetlerinden yararlanmışlar ve bunu da optimizasyon sorunlarını minimuma indirerek yapmışlar. Minimuma diyorum çünkü bazı noktalarda bir 10-15 saniyelik FPS droplar yaşadım ama bunu oyun içinde toplamda taş çatlasın 2 veya 3 kere yaşadım. RTX 4060 Ti ekran kartımla oyunu en yüksek ayarlarda DLSS kalite modunda da taş gibi sorunsuz oynadım diyebilirim, yani işin özü. Şimdi ise oyunda beni gerçekten rahatsız eden, bir türlü alışamadığım, hatta genel olarak oyunlarda sevmediğim şey. Oyunu bitirdikten sonra asıl finali görmek için oyuna tekrar başlamak. Bu mantığı hangi oyun yaptı da biz oyuncular olarak bunu kabul ettik? İnanın hiç bilmiyorum. RPG oyunlarının yaptıklarından bahsetmiyorum bu arada. Onlar zaten hikayeye senin yön verdiğin oyunlar. Düzgün RPG oyunlarından bahsediyorum bu arada. Abi kötüsü RPG'nin hiç çekilmiyor. Çöp at gitsin. Ama Silent Hill gibi çizgisel bir hikaye ve oynanışa sahip bir oyunda ben zaten 10 saatimi oyuna vermişim. Kral, neden şimdi gelip benden bir 7-8 saat daha aynı şeyleri yapmamı istiyorsun? 2-3 tane yaptığın ara sahne değişikliği için mi? Ya da özel bir kılıç var bana, onu mu kaktırmak istiyorsun? Ha bir de bununla mı dene oyunu diyorsun? Ulan ben zaten oyunu bana verdiğin silahlarla bitirmişim. Şimdi bir de aynı oyunu, aynı sokakları, birebir aynı düşmanları, aynı bossları bu kılıçla kesmek için mi oynayayım? Evet, oyunu tekrar bitirdim. Eğer oyuna bayıldıysanız tekrardan bitirebilirsiniz tabii. Ama inanın bir daha oynamak çok bir anlam ifade etmiyor. Hikayeyi deneyimlemiş olursunuz tamam da internetten de asıl son ya da diğer sonlar diye aratırsanız ve öğrenirseniz de miymiş dersiniz, bu kadar. Büyük bir esprisi yok anlayacağınız. Eğer alternatif sonları ve asıl hikayeyi de benden dinlemek isterseniz yorumlarda belirtmeniz yeterli. Ben sizin için oyunu 5 kere daha bitiririm. Tek tek bütün hikayeleri size tane tane inci gibi anlatırım efendim. Dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Spoiler'ı atlamak isteyenler aşağıda bulunan dakikaya abone olduktan sonra ve videoyu beğendikten sonra gidebilirler efendim. Teşekkürler. Şimdi spoilerlı bölüme geldiğimize göre içimi biraz daha rahat dökebilirim. Ya bak, oyunun en başında aile içi dramı görüyoruz ve gerçekten oyunun başından sonuna kadar babamıza bileniyoruz. Peki finale yaklaştığımızda ne oluyor? Babamız ve annemizle boss savaşı. Ulan bu kadar beklediğim, beni bu kadar heyecanlandıran bu boss savaşında kullandığınız tipler neden benim normalde karşıma çıkan düşman tipleri, bana bunu bir anlatın ya. Bana bunun bir mantığını söyleyin kardeşim. Bak delirdim. Bunu gördüm ya delirdim. Bir girdim oraya, anam babam boss'a dönüştü. Ama ulan ben bu boss'u zaten 35 milyon 950 kere kestim ya. Oğlum bu sahne, bu hikaye yapılacak şey miydi lan? Şimdi bir de şu hack and slash benzetmemin sebebine gelelim. Ki beni bu oyunda en çok eğlendiren kısım da hack and slash'e evrilen bölümler oldu. Oyunun ilerleyen bölümlerinde kolumuzu tilki koluyla değiştirdiğimiz zaman oyun bir anda gidilecek alanları büyüyle gerek örümcek zambaklarla kapatıyor. Ve düşmanları yenmeden de bu yerler açılmıyor. Hem bizim dövüş sistemimizdeki değişiklik hem de düşmanların üzerimize bol bol gönderilmesi de oyunun hack and slash'e evrilmesine neden oluyor. Dediğim gibi ben bu sistemi sevdim çünkü dövüş sistemine büyük değişiklik katmış. Ama bu değişikliği katarken de oyunda zaten hissetmediğim gerilimi ve korkuyu iyice öldürmüş. Ergen bir hanım abladan bir anda vahşi, kana susamış bir canavara dönüşüyoruz ve korkması gereken kişiden korkulması gereken kişi oluyoruz oyunda. Yani düşmanlar bizden korkuyor. Ya korkmuyor ama yani sen düşmanlardan korkmadığın için bama güme üstlerine dalıyorsun. Bayağı laps laps Allah ne verdiyse giriyorsun ki dediğim gibi çok eğlenceli. Oyunun bir de bize bu değişiklikleri, bu evrimi geçirirken izlettiği kesip biçme sahneleri var ki ben bile izlerken dedim bunu hangi psikopat yapmış acaba? Ya bu bölümleri hangi psikopat tasarlamış? O kadar iyi olmuş ki sahneler. İzlerken etkilenmemek inanın elde değil. Spoiler bitti. Şöyle bir özetleyecek olursak, hikaye ve atmosfer bakımında elimizde çok güzel bir iş var. Hikayenin tam anlamıyla öğrenilmesi için oyunu tekrardan New Game Plus'ta bitirmek bok gibi olmuş ama o konu tamamen ayrı. Aksiyon sistemi ne kadar hantal ve kütük olsa da ana karakterimizin yapısı nedeniyle daha gerçekçi hissettiriyor. Ama alışması biraz zor. Bulmacalar kendini çok tekrar etse de genelde bulmaca kaliteleri bayağı başarılı olmuş. Grafikler ve optimizasyon olarak da oyun son zamanların en başarılı işlerinden biri. Tabi grafik için özellikle sisli atmosferin nimetlerinden yararlanmışlar, yalan değil. Çünkü sisli atmosfer koyarsan ne oluyor? Uzak mesafe kalmıyor. Sis. Komple sis. Yine de oyun bana göre aldığı puanı sonuna kadar hak eden bir yapım olmuş. Dediğim gibi Silent Hill adı altında bu oyun sunulduğu için oyunculardan bu kadar dayak yedik ki ben yeniliğe her zaman açık biriyim. Korku gerilim hissinin gitmesi beni üzse de ben Silent Hill'in evrildiği yeri gerçekten sevdim. Video bitti. Herkese iyi oyunlar.